Biz kader planına inanmış insanlarız.
Öyle bir toz yani öyle bir yoğun toz duman ben hiç hayatımda ömrümde görmedim.
Tabii gönül ister ki böyle bir şey yaşanmasın ama ne yazık ki yaşandı.
Biz bu acıyı daha önce de yaşadık.
İnsan can, canından önemli değil hiçbir şey.
Bu bir cinayet. Yani buna kaza diyemeyiz.
T T K'daki bir kişiyi, yönetim kadrosundaki bir kişiyi müessese müdürü olarak atıyorlar.
Vefat edenler var mıydı tanıdıklarınız arasında?
Benim yanımda çalışan hostum bile vardı.
Yapma ya.
Yanımda çalışan hostum bile.
Kaç yaşındaydı?
yirmi beş ile otuz arası.
Amasra'ya giderken şoför böyle anlattı yaşananların kendinde bıraktığı izi. Türkiye'nin konuştuğu olayın herkes için yansıması farklı. Ortak olan artık meselenin açık açık konuşulduğu. Amasra maden faciası tam da arkamda görmüş olduğunuz noktada on dört Ekim'de gerçekleşti. yüz on işçiden kırk biri maalesef kurtarılamadı. Hayatlarını kaybettiler ve bu kırk bir kişiden büyük çoğunluğu otuz yaşın altındaki işçilerden oluşuyordu. Genç insanlar gelip burada ekmek parası için alın teri döküyorlardı. Amasra'nın merkez ilçelerinde değil, civar köylerinden gelip burada çalışıyorlardı. Tıpkı Soma maden faciasında yaşandığı gibi.
Vallahi
Facia sonrası düzenlenen cenaze töreninde çekildi görüntüler. Devlet erkanı madenci aileleriyle yan yana. Burası iki şehit veren Makaracı köyü.
on gün önce, on beş gün önce burada gaz kaçağı var demiş, bizi yakında patlatacaklar demiş. Nasıl ihmal oldu?
Aslında patlamanın ardından herkes aynı soruyu soruyor. Sadece aileler değil, soruşturma yürüten savcılar, sürecin takipçisi avukatlar, uzmanlar ve elbette siyaset. Bir başka soruysa risklerin en aza indirgendiği bir madenciliğin yapılıp yapılamayacağı. Uzmanlar bunun için yetersizliklere dikkat çekiyor.
Kesinlikle havalandırma yetersizliği var. Bir atar damar, toplar damar sistemi, akciğer sistemine benzetiyorum insan organizmasındaki. Yani nasıl toplar, atar damarlarımız temiz kanı bizim vücudumuza veriyor. Sonra o vücut hücrelerinde kirlenerek toplar damarlar vasıtasıyla nasıl akciğerlere temizlenmek üzere gönderiliyorsa da yer altında da en az iki tane havalandırma boyutu olacak, havalandırma şebekesi olacak. Hava çıkışı ve girişi olacak.
Grizu patlamalarındaki çözüm yöntemi nedir? Birincisi, bu kömürün bünyesinde bulunan metanı e, ortamda patlayıcı konsantrasyona ulaştırmamak. Bunun da yöntemi vardır. Uygun havalandırma, genel havalandırma, uygun tahliye, yardımcı havalandırma yöntemleriyle bu çözülür.
bin dokuz yüz kırk birden beri üç binden fazla maden işçisini kaybetti Türkiye. Bu açıdan ölümlü maden kazalarında sicili kabarık ülkelerden biri. Kuşkusuz insan hayatı istatistiklerden ibaret değil ama sayılar gerçekleri ortaya koyuyor. iki bin yedi iki bin on iki arası yapılan bir araştırma her bir milyon ton kömür üretimi başına gerçekleşen ölüm ortalamasının Amerika Birleşik Devletleri'nde sıfır virgül sıfır iki, Hindistan'da sıfır virgül on üç olduğunu söylüyor. Bu oran Türkiye'de sıfır virgül kırk yediye çıkıyor. Türkiye ve Amasra yine bir maden faciasının travmasını yaşıyor. üç yüz bir insanın hayatına mal olan Soma maden faciası duruşmalarının yedi yıl sürdüğü anımsandığında dahi karamsarlık ayyuka çıkıyor. Gel gelelim hükümet bu sefer hızlı adım atılacağı mesajı veriyor.
Elbette bu patlamanın nasıl yaşandığı, varsa sorumlularının kimler olduğu yürütülecek idari ve adli soruşturmayla ortaya çıkacaktır.
Madenciler hem Bartın merkez hem Amasra'da akıllarda. on dört bin nüfuslu Amasra, kentin en çok ziyaretçi ağırlayan ilçesi, namı diğer Batı Karadeniz'in incisi. Geçim kaynakları turizm, tarım, hayvancılık ve balıkçılık ama belli ki son üç iş pek de karın doyurmuyor. Hem ağır bir iş olmasına hem büyük riskler barındırmasına rağmen Amasra'da yeraltı madenciliği bir iş kolu olarak öne çıkıyor. İlçenin hemen girişindeki Amasra Müzesi'nin bahçesinde göze çarpan onlarca mezar taşı birkaç hafta önce yaşamını yitiren kırk bir madenciyi hatırlatıyor. İşçiler yaşamlarını sürdürebilmek için hemen her gün yerin altına giriyor. Son işçi alımı iki bin on dokuzda yapılmıştı. Bu tarihte işe girenlerin aylığı ise son zamlarla birlikte yaklaşık sekiz bin dokuz yüz liraya denk geliyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde üç dört yıl deneyime sahip ortalama bir madencinin aylığı yaklaşık dört bin beş yüz seksen bir dolarken bu rakam Avustralya'da on bin üç yüz yirmi doları bulabiliyor. Amasra'da son iki haftadır süregelen sessizlik hali yerini sorulara bırakmış durumda. Bilirkişi heyeti ikinci incelemesini tamamladı. İlk inceleme sonrası izlenimimiz ihmal olduğu cümlesi dikkat çekmişti. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda düzenlenen madenci anması bölgede hassasiyeti iyice arttırdı.
En üst makamdan en alttakine kadar babamız da olsa bu kırk bir canın hesabını soramazsak yarın başka canlarımız için burada üzülürüz. Gürdal Serenli, Rahman Özçelik, Selçuk Ayvaz,
Ellerde meşaleler, madenci anıtına yürüyenler sadece kaybettiklerinin isimlerini haykırmadı. Bu felaketin önüne geçilip geçilmeyeceği de sorgulandı.
Dünyada tek madencilik, yeraltı madenciliği yapan ülke ya da bölge değiliz. Burada bir ihmaller zinciri var. Biz de bu ihmaller zincirinin en üstten en alta kadar mutlaka yargı önüne çıkarılarak toplumun, kamuoyunun, kaybettiğimiz madenci ailelerinin ve yaralılarımızın vicdanının rahatlatılması gerektiğini düşünüyoruz.
Atim yöneticileri ve amirlerinin maden sahasına olayın ardından giriş yapmaları delil karartma şüphesi barındırdığı gerekçesiyle çok tartışılmıştı. Kamuoyunda ifadelerin geç alındığı yönünde beliren algıysa ilçedeki tepkiyi gün geçtikçe daha görünür kıldı. Savcılığın soruşturması sürüyor. Cumhuriyet savcılarına Bartın Baro Başkanı Ferhat Parlatır da eşlik ediyor.
Bu tür davalarda e, süreç e, bazen e, uzun sürebilmektedir. Bu uzun sürmesinin nedeni tamamen teknik e, veriler üzerinde teknik bilirkişi incelemelerinin yapılmasından doğan e, incelemelerden kaynaklı olduğunu e, buradan belirtebiliriz.
Pervanelerimiz son, onlar da son sistemdir. Ee, dediğim gibi en, en ücraya kadar havalandırmalar e, sağlıklı bir şekilde yapılır ve kontrolleri de uzman arkadaşlarımız tarafından her gün yapılır.
Genel Maden İşçileri Sendikası'nın on sekiz Ekim'de Anadolu Ajansı'na verdiği röportaj bu. Son raporsa yetersiz havalandırma sistemine dikkat çekiyor. Hatta merkezi sistemden alınan veriler incelendiğinde seviyelerin uzun süre boyunca yüzde bir virgül elli ve yüzde ikinin üstünde kaldığından söz ediliyor. Bunun anlamı potansiyel patlayıcı metan seviyesi.
Ee, biz de metan seviyeleri e, en son binde iki oranına ulaştığında bizde ocaklar terk edilir. Terk edilmek zorundadır. E, bütün madenci arkadaşlarımız da bunu bilir.
Grizu patlamasını sadece bunda yoğunlaşmak yerine sonrasındaki toz patlamasının önlenebilir olması ama önlenememesi maalesef büyük bir faciaya yol açtı. Yani bu ana yollarımıza biz taş tozu seperek veya su barajlarımızı olması gerektiği şekilde yerinde yapabilseydik bu facia bu şekilde olmayabilirdi.
Tespitler önemli ama aslında yeni değil. Sayıştay T T K iki bin on dokuz yılı denetim raporunda benzer uyarılarda bulunmuş, ani gaz degajı ve Girizu patlaması gibi ciddi kaza risklerine dikkat çekmişti. Türkiye Patlayıcı Mühendisleri Derneği Başkanı Profesör Ali Kahriman ise o dönem yapılan tespitin İstanbul'da deprem olacak demekten farklı olmadığı kanaatinde.
Maden fakültesinde okuyacak bir öğrenci birinci havalandırma diye bir dersi varsa ya da kömür üretimi tesisi varsa birinci söylenecek şey budur.
Hukuki süreç ilerlerken Çağdaş Hukukçular Derneği de başından bu yana davayı takipte.
Şüpheli sıfatında e, olabilecek bir kişinin de müessese müdürü olarak atanmış olması aslında e, şöyle bir yorum yapılırsa da çok e, abartılı bir yorum olmayacağını düşünüyoruz. Demek ki T T K ile ilgili olarak bir sorumluluk e, görmediklerini düşünüyorlar ki T T K'daki e, bir kişiyi, yönetim kadrosundaki bir kişiyi müessese müdürü olarak atıyorlar.
Facianın zeminini hazırladığı öne sürülen başka sorular da var. Aspiratörler için iki bin on sekizde bütçe ayrılmasına rağmen ihale neden geçen yıl yapıldı? Madendeki elektrik teçhizatı gerekli sertifikaya sahip miydi? Tecrübeli maden işçileriyle neden yollar ayrıldı? Sadece yirmi beş gün iş eğitimi alan madencilere sorumluluk verildiği doğru mu? Patlama, işçi hatası gibi mi gösterilmeye çalışıldı?
Dinamit atımı sırasında meydana geldiğini söylüyor bilirkişi. Elektrikli ekipmanlarında ATEX'e uygun olduğunu söylüyor. ATEX sertifikasına uygun olduğunu söylüyor. Ama şöyle bir çelişki var. Ee, Çalışma Bakanlığı müfettişlerinin raporundan alıntı yapıyor. Onlara da kusur veriyor ama orada bu elektrikli ekipmanların ATEX'e uygun olmadığı tespiti yapılmış. Şimdi müfettişler böyle bir tespit yapmış ama bilirkişiler de ATEX'e uygundur diye bir tespit yapmışlar. Bu dikkatimizi çekti raporda.
Ahatlar Köyü'ne doğru yol alıyoruz. Bu köy üç maden şehidi verdi. Mehmet Bulut, Şaban Yıldırım, Okan Akgün.
Bir on beş günlük, bir aylık bir süreyle de kapatılacaktı ocak. Hı hı. Hani bu bakım yapılacaktı. Ancak bu bakım olayı yani gerçekleşmeden bu patlama oldu yani. Yani bunda ihmalin olduğunu düşünüyorum yani açıkçası. Ya ihmaller doğrultusunda e, her şeyi meydana çıkartmalarını temenni ediyorum yani. Sayın Cumhurbaşkanımdan, bakanlarımdan, yani bunun üzeri kapanmayacak şekilde, e, bir ta da yani bizim canımız yandı, başkalarının da canı yanmayacak şekilde.
Burada eğer bir e, noksan bir yapı yapılıyorsa veya çocukları orada eğer hani bu bir buçuk iki gazdan tutuluyorsa orada niçin tutuluyordun, neden tutuluyordun onu bilmiyoruz.
Gaz ölçücü arkadaş mesela kim olduğunu merak ediyorum aslında da. Bunun bir ihmali var mı yok mu onu da araştırmasını istiyorum.
İnsan can, canından önemli değil hiçbir şey. Bu ocak Amasra Maden Ocağı e, devam edecek. Yani bunda bizim gene akrabalarımız çalışıyor, arkadaşlarımız çalışıyor, insanlarımız çalışıyor. Ya bu yörenin insanları çalışıyor burada. Hani bu ihmaller giderilip yani burada herhangi bir başka bu tür olayların, yani Türkiye'mizde, kısacası Türkiye'mizde maden ocaklarında bu tür olayların yaşanmamasını e, istiyoruz.
Geride bıraktıkları çocukları için elimizden geleni yapacağız.
Aynen. Zaten fazlasını yapacağız da.
Biz zaten
Bir başka şehit madencinin yakını Fikret Kansız'ın ağabeyi Hikmet Kansızsa o sırada Amasra ilçe merkezinde. İlçede hafta sonu yoğunluğu hakim. Onun aklındaki yoğunluksa bambaşka.
Yani mesela erken uyarı cihazlarını kontrol ediliyor muydu?
İşte madencilerin kullanmış olduğu ferdi kurtarıcı gaz maskeleri ölçümleri yapılıyor muydu? Bu sıkıntılar gündeme geldi. Ee, geldi ama bunlar maalesef kulak asıldı. Bunun takipçisi olması gereken sendikadır. Sendika burada görevini yapmamış. Yani işçinin bir sorunu, sıkıntısı olduğu zaman sendika buna müdahale etmesi gerekir. Demek ki edilmemiş. Seçim sürecinde bu bakım olacaktı. Seçim nedeniyle ertelendi mi? Bunların çok derin bir şekilde araştırılması gerekiyor.
Genel Maden İşçileri Sendikası'nın merkezi Zonguldak'ta. Independent Türkçe genel merkezi aradığında telefonu çıkan kişi notumuzu alıp yönetim kuruluna haber vereceğini söylüyor. Sendikanın Amasra şube temsilcisine ulaştığımızda ise savcılık soruşturması tamamlanana kadar konuşmama kararı aldık yanıtı alıyoruz. Sadece savcılık değil, mecliste olayı araştırıyor. Amasra maden faciasının ardından mecliste bir araştırma komisyonu kuruldu. Bu komisyonun başkanlığına ise AK Parti Kayseri Milletvekili Taner Yıldız getirildi.
Komisyon kurulması başlı başına olumlu bir durum ama bu hani komisyonun kurulmuş olması aynı zamanda tamamen atıllaştıracak ve bu işi böyle bulanıklaştıracak bir noktaya da gelebilir. Ee, Soma'da da kuruldu. Soma'da biz e, bir etkin bir e, komisyon çalışması yürütüldüğünü görmedik. De Taner Yıldız'ın başkanlığında e, kurulmuş olması başlı başına çok önemli bir e, eksiklik olduğunu düşünüyoruz.
Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun inşallah.
Amasra'da süreç daha uzun süreceğe benziyor. Ateş sadece düştüğü yeri yakmıyor. Bir ilçeyi, bir kenti, koca bir ülkeyi farkında olsa da olmasa da etkiliyor. Peki tüm yaşananlar yine bir süre sonra unutulacak mı? Yoksa bu kez gerçekten bir ders çıkarılacak mı? Bunun yanıtını da kuşkusuz zaman gösterecek.